Arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün burada diyeceğiniz gibi boş viyolde bu adam ne yapıyor? Evet, doğru. Strafor viyol ve boş. Toprak yok içinde, herhangi bir şey dikmiyorum. Şöyle. Ama ne yapıyorum arkadaşlar bugün ben burada? Kış boyu sattık bunlardan. Yılbaşı çiçeği hepiniz bilirsiniz. Eminim çoğunuzda vardır. Elimizde işte 10-15 saksı bir şey kaldı sattıklarımızdan. Şimdi bunlardan biz çelik kırıyoruz. Yılbaşı çiçeğinden nasıl çelik kırılır, ne yapılması gerekiyor, nasıl bir toprağa dikilmesi gerekiyor, onu kısaca size anlatmak istiyorum. Şimdi yılbaşı çiçeğini bir kere çelik kırarken zaten biliyoruz her yaprak arası bir boğum şu şekilde. Bunda makas kullanmıyoruz. Sadece şu şekilde hafif çevirip kıracağımız yere kadar çeliğimizi kırarak bu şekilde alıyorum. Bunları ne yapıyorum? Bunları direkt dikmiyoruz arkadaşlar. Şöyle oluyor. Ben bunları 4-5 gün havanın durumuna göre veya bir hafta böyle, sizin elinizde bundan olmayabilir. Bir kartonun üstüne de yatırabilirsiniz. Bir strafor balık kazasına da koyabilirsiniz. Veya düz bir straforun üzerine de dizebilirsiniz. Direkt güneş görmeyecek bir yere ama sıcak bir yere koyup bir 7 gün, 5 gün işte veya 3 gün havanın durumuna göre bekleteceğiniz onları. Beklettikten sonra, yani biraz daha bu sert diriliği gidip yumuşadıktan sonra dikim işlemine geçeceğiz. 104'lü böyle dikeceğiz onları. Şurada ben şimdi size göstermek istiyorum şu şekilde. Daha önce bunlar kendi yerinde kırılmıştı. Bakın uçlarından hep kök attılar şu şekilde. Köklendi yani. Direkt bunu biz daha önce diktik. Çok sağlıklı olmuyor. Evet, şu şekilde biraz bekletip kökleri patladıktan sonra eğer dikerseniz daha güzel oluyor. Öyle de diktik. Yani direkt kırıp da öyle de diktim ben. Olmadı değil. Oldu ama bu şekil daha köklü oluyor. Daha güzel oluyor. Ben şimdi bunları ne yapıyorum? Şu boş olan gözlere toprak yok şu anda. Toprak olmayacak zaten. Şu şekilde üçlü dörtlü kırıp üstten ve alttan hava alacak ama o önemli. Çoklu şekilde bunun içine diziyorum.
Burada dediğim gibi havanın durumuna göre 7 gün, 5 gün, yani şu diriliği biraz yumuşayacak ve şuradan hafif hafif kök atmaya başladığı zaman zaten 3-4 gün bekletseniz bile yeterli eğer sıcak bir ortam varsa. Ondan sonra çıkarıp torf toprağına, torf ve perlit kokopit karışımlı toprağa dikeceğiz bunu. Orada 104'lüde atıyorum ne kadar sonbahara doğru ve işte Haziran, Temmuz gibi Ağustos'a girmeden o zamana kadar orada tutacağız ki orada kökü iyice hızlansın. Çünkü biliyorsunuz bu bitki çok köklü bir bitki değil. Olan kökü orada iyice tutsun. Yavrulamaya başladığı zaman oradan hemen alıp artık 13'lük, 14'lük, 10'luk artık nasıl bir saksı tercih edersek onlara üçlü, dörtlü, beşli o şekilde dikeceğiz. Burada tahminimce 3-4 renk vardı. Şu an renklerini hani hangisi hangisi deseniz bana inanın bilmiyorum. Ben şimdi burada sırayla, hiç önemli değil rengi benim için. Kırıp kırıp oraya dizeceğim onları. Kırarken her zaman söylüyorum, bütün halinde kırmaya çalışın. Yani şu yarısı orada kalıp yarısı kırılırsa, bak şurada mesela bir tane olmuş. Kırarken bak yarısı gitmiş, ucu yok. Şöyle yandan bakalım. Bu artık tutmaz, onu atın. Onun için kırarken de her zaman dediğim gibi acele etmeden, çok tazeleri şöyle mesela bu ana gövde yani daha diri, bunlar daha yumuşak. İsterseniz bunları ayırmazsınız. O tamamen size kalmış. Ben burada ayıracağım. Çünkü çeliğim çok çıksın diye. Siz isterseniz bir dal kırıp üçlü, tekli de yapabilirsiniz. İkili de yapabilirsiniz. O tamamen artık size kalmış. Bunu dediğim gibi bak strafor ve açık karton üzerine, bir kasanın içine bir karton veya gazete kağıdı serip onun üzerine, düz strafor üzerine, ama direkt güneşe koymayın. Evin içinde bir yerde dursun. Hafif ışık alsın. Havadar. Yani bu viyolun biliyorsunuz zaten altı delik. Üstten ve alttan hava. Ben tek tek dizmiyorum. Çoklu diziyorum ki çok alsın diye. Yani tamamıyla sığdırayım diye. Burada yine söylüyorum, 7 gün 4 gün havanın durumuna bir hafta tuttuktan sonra tekrar çıkarıp bakacağım köklenme durumuna. Ondan sonra hemen çabucak 104'lü viyollere dikeceğim onları.
Toprağını zaten nasıl olacağını söylemiştim. Köklendirdikten sonra, örneğin 104'lü viyolde köklendirdiniz. 104'lü viyolde köklendirdikten sonra yine aynı mil toprağa bak karıştırmıyoruz. Yine torf, kokopit ve perlit olan toprağa dikiyoruz ki çok çabuk büyüsün. Biliyorsunuz kokopit ve daha doğrusu çabuk büyütür. Bu önemli. Genelde onun için bu tarz veya başka bitkileri kokopit, sade kokopite de dikenler oluyor. Tabii bu imkan meselesi. Kokopit şu an biraz yüksek olduğu için, maliyeti çok olduğu için çok biz tercih edemiyoruz onu. Mecbur onu biraz öbür topraklarla takviye edip o şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Ama sizin durumunuz varsa sadece kokopite de dikebilirsiniz. Öyle de olur ki daha da güzel olur. Ama bütün bitkiler de kokopitte olacak diye bir kaide yok. Biz burada dediğim gibi kokopiti sadece torfla karıştırıp köklendirmede kullanıyoruz. Yani bütün bitkiyi kokopite dikmiyoruz. Genelde köklendirmek için kullanıyoruz. Çelik keserken şöyle kırarken pardon, keserken demeyelim, yanlış olmasın. Yeşil, diri ve yeşil olan yerlerden çelik kırmaya bakın. Şimdi bunda da şurada bir taneyi ben size ayırdım. Bunu görün diye. Şurada bir tane ben size ayırdım bunu beraberce görelim diye. Şuradan bir tane daha getirelim. Şimdi aradaki farkı şuradan görebiliyoruz. Normalde yılbaşının olması gereken, yani yılbaşı çiçeğinin yaprak renginin olması gereken renk budur. Canlı ve yeşil. Eğer bitki saksıda şu hali alıyorsa, yani rengi değişiyorsa, bunu daha önce sukulentlerde de anlatmıştık. Doğal olmayan sebeplerden, yani doğal rengi değil ama aynı bitkinin iki rengi, iki farklı yaprak rengi var. Yani şu ikisi aynı renk, aynı bitki ama biri yeşil, biri mor. Bu neden? Onu hemen söylüyorum. Şu an şu bitki çok sağlıklı değil. Kök yapısı çok sağlıklı değil. Neden çok sağlıklı değil? Kök iyi çalışmadığı için bir müddet büyüdükten sonra içerideki kök durumu artık bozulmaya başladığı için bitkinin rengi de morlaştı. Normalde olması gereken ne? Canlı ve yeşil. Şimdi buradan Şöyle asılsam bakın hemen geldi. Neden geldi? Bakın şurada kök ucunu görüyorsunuz değil mi? Şöyle biraz daha yanaştırırsam. Bak morarma yapmış. Normalde bu şekil olmaması gerekiyor. Canlı ve kök hiç çalışmamış. Bakın. Çünkü asıldığım gibi hemen geldi elime. Neden? Kök aşağıda çalışamamış. Bazen bitkilerde bu oluyor, olabiliyor. Biz buna ne diyoruz? Çökme diyoruz. Neden oluyor bu çökme? Bu delikli saksılarda kimi zaman altta bir şey gidiyor. Deliklerini tıkıyor. Suluyorsunuz, su kaybetmiyor. Bu birincisi. İkincisi, yaptığınız su kaybetmediği zaman bu toprak sürekli nemli kalıyor. Bu sefer biliyorsunuz yılbaşı çiçeği çok aşırı suyu, hani yazın, yazdan bahsediyorum, kış ayında çok aşırı su istemiyor. İkincisi sağlıklı dikim hatası, o da etkiliyor biliyorsunuz. Doğru dikim hani. İşte doğru dikim, sağlıklı çelik olmayınca bitki işte bu şekil oluyor. Biz bunu şimdi ne yapacağız? Tekrar bunu hiç düşünmeye, fazla sıkıntı yapmaya gerek yok. Hemen bunu tekrar kırıyoruz. Parçalıyoruz. Yani rengi şey olmuş, öbür mesela sukulentlerde anlatmıştım size. İki sukulent var. Birinin rengi yeşil, birininki atıyorum kahverengi olmuş. Acaba neden? Onu daha önceki videolarda anlatmıştım. Hemen ne yapıyoruz? Kahverengi olanı çıkarıyoruz saksıdan. Onun kök yapısına bakıyoruz. Baktıktan sonra zaten oradaki problemi bu şekilde göreceğinize eminim. Onun için fazla bir şey, yani şöyle söyleyeyim, fazla ne derler ona, bir şey bilmeye gerek yok. İki bitki aynı saksıda, aynı zamanda, aynı şekilde, aynı çelikten dikilip biri böyle biri böyle oluyorsa, normal olması gereken yeşilse o bu renk oluyorsa o zaman bu bitkide bir problem vardır. Onu hemen kökünden veya saksısından çıkarıp onu görebilirsiniz. Bakın şimdi bunda bak buna asılıyorum, bak gelmiyor. Neden gelmiyor? Kök biraz çalışmış içeride. Çalışmazsa bitki zaten bu şekil olmaz. Eğer bitkinin büyüdüğünü veya kökünün çalıştığını nereden anlayacağız? Bitki gayet yeşil, yeniden yaprak atmaya başlamış. Kök o zaman çalışmaya başlar. Şimdi bir örnek daha size vermek istiyorum. Ben bu işten önce yıllarca sebzecilik yaptım. Yani seralarda sebze yetiştirdim.
Biz sökme fide çok dikerdik mesela o zaman. Seranın içine değil de dışına. Sökme fide, yani sebze fidesi, biber, domates, işte patlıcan, her neyse. Fideyi siz yerden söktüğünüz anda, yani bir bitkiyi topraktan kopardığınız anda üzerinde olan mevcut kökler hepsi ölmüştür. Bak o net, onu size söyleyeyim. Siz onu buradan söktünüz. Şunları bir kaldırayım buradan. Siz bitkiyi buradan söktünüz. Örnek. Şuradan söktüm ben bu bitkiyi. Götürdüm hemen. Yani 5 dakika geçti geçmedi. Buraya diktim. Hiçbir şey fark etmiyor. Bu kök artık gitmiştir. Buraya diktiğiniz zaman, hele bekletmişse zaten o tamam bayağı bir gerilecek. Buraya diktiniz. Bu mevcut kökleri ne kadar var olsa da o artık yeni kök atıp büyüyecek. Sebzeye dikkat edin. Sebze fidesi dikerken aldığınız, mesela pazarlarda çok satarlar açık kök sebze fidesi. O köklerin hepsi ölmüştür. Siz onu dikeceğiniz 15 gün 20 gün havanın durumuna göre 20 gün sonra bitki canlanmaya başlıyor. Neden? Yeni kök atmaya başlıyor. O arada bak yeni kök yeniden canlandığı zaman bir tanesini gidin sökün, bakın görün. Eski kökler toprağın içinde kahverengi olmuş. Hiçbiri çalışmayacak, zaten çalışmıyor. Yeniden beyaz kök atmaya başlamış. O yüzden işte bitki yukarıdan büyümeye başlıyor veya sebze fidesi. Bunda da aynı. Eğer bitki rengi gitmişse kökünde bir problem var. Zaten şu an görüyoruz gayet yumuşak. Neden? Kökte bir hastalık var. Yani kökü bunun iyi olmamış, tutmamış. İşte doğru dikim olur, o olur, bu olur. Bir sürü sebebi var. Canlı şu şekil olacak. Diri yeşil olacak. Bitkiniz bu şekil olacak. Bu şekil oluyorsa dediğim gibi bunda bir sıkıntı var. Aynı şey için de geçerli. Mesela şu an kış ayındayız. Şey satıyorlar yine açık kök meyve fidesi. Hiçbir şey fark etmiyor. Aynı şey. Benim size tavsiyem, eğer meyve fidesi meyve alıp işte dikecekseniz kesinlikle saksıda veya tüpte alın. Hatta şunu da söyleyeyim. 3 ay önce işte biz bunu poşete diktik. 3 ay önce saksıya diktik. Öyle değil. Lütfen. Bir sene o poşette durmuş olması gerekiyor. Kökün orada çalışması gerekiyor. Eğer siz aldığınızda yeni poşete dikilmiş bitki zaten bellidir. Meyve fidesi çektiğiniz gibi elinize gelir. Eğer poşetle beraber gelmezse, oynuyorsa bu şekilde o yeni dikilmiştir. Onu almayın, tavsiye etmem. Çünkü dediğim gibi aynı şey orada için de geçerli. Bir bitki yerinden söküldü mü O söküldüğü anda onun mevcut olan bütün kökleri artık hiçbir işe yaramaz. Siz onu götürüp yerine tekrar başka bir yere diktiğiniz zaman o bitki oraya yeniden kök atacak, yeniden kök sürmeye başlayacak. Yeniden kök sürdüğünü de nereden anlayacağız? Yeni filiz attığı zaman. Eğer yeni filiz atmazsa, yeniden yaprak çıkarmazsa o bitkinin kökü orada tutmamış demektir. Söküp de bakabilirsiniz. Bu kadar net konuşuyorum yani. Çünkü çok yaşadım o olayları. Dediğim gibi insan deneye deneye, yanıla yanıla inanın daha çok şey öğreniyor. Onun için bu işleri yapmış, görmüş kişilerden bence kişilerin bilgileri gerçekten önemli yani. O yüzden bence dinlemek lazım diye düşünüyorum. Dediğim gibi sağlıklı bitki, şurada da mesela bir tane daha var. Aynı şey. Bakın çektiğim gibi bak bak çok, bunda hiç kök kalmamış. Bak o derece hiç kök kalmamış. Şu şekilde zaten çekince patır kütür geliyor. Neden? Kök hiç çalışmamış. Tutma bak. Bu birazcık tutmuş ama yetmemiş. Bak yeni kök atmaya başlamış. Tekrardan kendini kurtarmaya uğraşmış ama o artık geçti. Dediğim gibi bu bitki de böyle bu şekilde çoğaltıyor. Çeliklerini bak şu an kesinlikle toprağa dikmiyorum. Yanlış anlamayın. Biyolum boş. Neden strafora koyduğumu anlattım. Alttan üstten hava alsın. Bir müddet burada durduktan sonra 104'lüye dikeceğim onları. Dikeceğim zaman da bir video çekeceğiz. Beraber inşallah dikeceğiz. Bununla ilgili başka söyleyeceğim bir şey yok. Yazın bu bitkiyi yazın kesinlikle güneşe koymayın. Çünkü güneşi sevmeyen bir bitki. Hafif gölge yerde dursun. Çok gölge yerde durursa aşırı boylanıyor biliyorsunuz. Yarı gölge yarı güneş. Yazın düzenli sulayın ama suyu sever. Kışın çok vermenize gerek yok. Mil toprağına kesinlikle bunu dikmiyoruz. Köklendikten sonra da dikmiyoruz. Torfa dikiyoruz. Dikebilirseniz kokopite de dikebilirsiniz. Bununla ilgili aklıma başka bir şey gelmiyor. Eğer sizin sormak istediğiniz bir şey varsa kanaldan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma destek verdiğiniz için, abone olduğunuz için hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.